Bring everybody out there, and this time we gonna get funky, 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 funky.
Heh. Hopa bir. Kaldırın. Ay.
Funky.
Ana!
Everybody clap your hands. Clap, clap, Allah clap, clap your hands.
Tut ulan elini. Klip klip.
Clap, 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 clap your hands.
Klip.
All right, now we're gonna do the basic steps. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, let's stomp.
Ana.
Left foot, let's stomp.
Hadi sen Yunus Baba'ya güzel görünmek için zayıfladın.
Cha-cha, real smooth.
Ya bizim ne günahımız vardı be? Ne işimiz var burada?
Turn it out.
Kız çok konuşma haydi.
To the left.
Step canım step.
Take it back now, y'all. One hop this time.
Şimdi sağ ayak.
Right foot, left stomp.
Tempo. Tempo.
Left foot, left stomp.
Kız gültetisi yapamıyorsun.
Cha-cha now, y'all.
Kaldır. Kız.
It's time to get funky.
Step canım haydi.
Yetmez mi be ana ya?
Devam.
Take it back now, y'all. One hop this time.
Aha tempo.
One hop this time.
Allah kahretmesin sizi be.
Haydi hop.
Ay güleceğim yoktu lan.
Left foot, two stomps.
<laughs>
Kafayı yemiş bunlar be baba.
Fırlatmışlar be.
Criss cross. Criss cross.
Hu Yunus'cum.
Cha-cha real smooth.
Bak senin için zayıflarım <clears throat> canım.
Çatlak karı. Ben sana ne diyeyim bilmem ki. Şu haline bak be. Talimli maymunlar gibi bir aşağı bir yukarı kıvranırsın.
Öyle deme lan canım. Bak senin için zayıflayacağım. İnce belli çay bardağı gibi olacağım.
Abim ne yapsın seni gibi kart karıyı pembe? Yırtsam da nafile. Abim güpe geç cillop gibi yabancı karıyla evlenecek. Oo!
Kız öyle deme oynak. Burada yerli malı dururken gidip o ithal karıyı ne yapsın abi? Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Yer değil mi Yunus'cum ex aşkım?
Senin son kullanma tarihin geçmiş be pembe. Zehirlenmeyelim sonra. <laughs>
Yaşa be baba gene baba.
Lan benim. Son kullanma tarihim geçir mi ulan? Maşallah ulan kütür kütür taş gibi karıyım değil mi kız sultan?
Öyle öyle.
Ee,
Taş ne kelime be. Maşallah mermer mermer. Mezarlık mermeri ama.
lan sen bunları bana mı değil?
Komiserim. Geç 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 geç.
Şikayetçiyiz komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim. Bu böyle böyle dövdüler bizi.
Vurma ulan.
Ya vurmasana be.
Ya komiserim asıl biz şikayetçiyiz.
Susun! Susun!
Tamam sustuk. Ne bağırıyor? Efendi gibi söylesene şunu. Biraz medeniyet verelim.
E, vurma dedim.
Medeniyet be.
Sen de ey kafan herifi göremiyorum.
Sen ne arıyorsun bu adamın sırtında? İbibik, insan aşağı.
Aa çok pardon. Kavgada sırtına çıktım da öyle dalmış kalmışım burada. İnsan bir uyarır değil mi?
Ha? Ya ama...
Kimle konuşuyorum?
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen aklıma ya Rabbim sahip çık.
Amin, amin.
Gene niye kavga ettiniz?
Geç yerine. Müsaade olursa komiserim orasını ben anlatayım.
Hayır, ben anlatayım komiserim. İzah edeyim size her şeyi bir bir.
Tamam, izah et ama yalan söylemeden izah et.
Oo, sizinki de iş yani komiserim. Yalan söylemeden nasıl izah edeyim ama ya? Kolay mı? Olmadı ki yani ya.
Tövbe tövbe. Sen benim başıma bela mısın be adam? Pembe, sen anlat.
E. Şimdi komiserim. Biz sabahına spor yapardık sokakta. Step. Bu Madrid'in romanlar çıktılar, bizimle maytap geçtiler, çıngar çıkardılar canım benim.
Doğru mu dedi Yunus?
Çok affedersiniz komiserim. Atatürk ne demiş?
Ne demiş?
Ben sporcunun zeki, çevik ve de ahlaklısını severim demiş komiserim.
Hah, yaşa be oğlum. İşte bu pembe karısı zekidir, çeviktir ama ahlaklı değildir komiserim.
Hı hı.
Ahlaklı olmayan bir gacıyı da kimse sevmez.
Abim doğru söyler be komiserim. Abim gebegeç çıtır bir kızla evlenir diye bu pembe gacısı kıskanır abimi.
Öyle mi?
Tabii kıskanır beni bu cadı karı.
Komiserim, Allah aşkına şu benim narin, nazenin bir fiziğime bakın be.
Aa.
Şimdi ya nasıl Bella Kerda gibi karı değil miyim, değil miyim?
Evet, öylesin.
Bu Yunus benim gibi sarışın bir karıyı bırakıp gitti. Malzemesi bozuk bir karıyla evlenir. Olacak şey midir bu?
Karı delirmiş komiserim, delirmiş ya.
Anladım Pembe, anladım. Şimdi sen Yunus'tan ayrılmak istemiyorsun değil mi?
Yani?
<laughs>
Madem ayrılmak istemiyorsunuz, size bir kıyak geçeyim. Sayemde ayrılmayacaksınız bir daha.
Ay canım.
Gelin bakayım şöyle.
Ay canım.
Uzatın bakayım kollarınızı.
Al canım.
Ha.
Ay!
Aa!
Niye? Kelepçeleri kolunuza getirdim mi bir daha ayrılmayacaksınız.
Aa, üstüme iyilik sağlık, herif delirdi lan.
Delirdim tabii. Delirdim. Siz delirttiniz beni. Hadi at bunları dışarı.
Başüstüne komiserim. Hadi dışarı.
Yürüyün.
Hadi dışarı. Dışarı.
İyi günler. Haydi gel kocacığım. Haydi.
Dışarı.